Konya Kamu Kurumları, özel sektör, üniversiteler, bilim insanları, esnaf, çiftçi, STK. Türkiye'nin ilk iklim şurası yoğun katılımla Konya'da başladı. 5 gün boyunca yapılacak çalışmalarla Türkiye'nin iklim değişikliğiyle mücadelesindeki yol haritası belirlenecek.
İklim değişikliğinin olumsuzluklarından bir hayli etkilenen Konya bugün Türkiye'nin ilk iklim şurasına ev sahipliği yapıyor. Çok önemli.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca Selçuklu Kongre Merkezi'nde düzenlenen İklim Şurası'nda ilk sözü İklim Değişikliği Başkanı Orhan Solak aldı.
Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladıkları 2053 net sıfır vizyonu ve ülkemizin Paris Antlaşması'na taraf olma iradesi neticesinde ülkemiz için yeşil kalkınma süreci yine Sayın Cumhurbaşkanımızın veciz ifadeleriyle bir devrim, bir milat olarak başlatılmıştır. Yeşil kalkınma devrimi hem tüm sektörlerde hem de hayatımızın her alanına etki edilecek kapsamlı bir değişimi ve dönüşümü işaret etmektedir.
Türkiye'nin iklim yasası Konya'da şekillenecek. Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay da bu noktaya değindi. İklim değişikliğinden en fazla Konya etkilendi, dedi.
Burada sadece Konya'nın değil, tüm Türkiye'nin iklim değişikliği konusunda yapması gerekenleri alanında uzman 650'den fazla bilim insanımız, kurum ve kuruluşlarımız ele alacak. İnşallah Haziran ayında devralacağımız, dünya genelinde 240 bin üyesi bulunan Dünya Belediyeler Birliği dönem başkanlığımızda da küresel anlamda bu konuların çalışmasını yapmayı taahhüt ediyoruz.
İklim Şurası'ndan alınan sonuçların Türkiye ve dünya adına çok kıymetli olacağına dikkat çeken AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Konya Milletvekili Leyla Şahin Usta ise 2053 vizyonuna işaret etti, toplumsal şuurun oluşması gerektiğini belirtti.
Hepimizin iklim değişikliğiyle mücadele için birer elçi olduğumuzu, bu elçilik görevimizi birbirimize sık sık hatırlatmamız gerektiğini ve bu konuda attığımız her adımın, içtiğimiz her suyun, kullandığımız her maddenin, eşyanın bir ayak izinin olduğunu ve bu ayak izinin de doğaya ne kadar zarar verdiğini unutmamamız gerektiğini hatırlatmak istiyorum. İnsanı yaşatmaktan bahsediyoruz. Eğer insan doğaya zarar verirse bunun karşılığını da hemen gördüğümüzü çok yakinen yaşıyoruz.
İklim değişikliğiyle mücadelede gençler önemli rol oynayacak. Vali Vahdettin Özkan da bu konuya değindi.
Gerçekten bizi heyecanlandıran en önemli husus da sevgili gençlerimizin bu konudaki duyarlılığı. Artık bütün dünya gençlerinin birbirinden çok daha fazla düne göre alakadar olduğunu görüyoruz. Dijitalizmin Hep menfi tesirleri, menfi etkileri anlatılırken aynı şekilde insani olan güzel hasletlerle ilgili güzel hedefler doğrultusunda da bütün dünya gençlerinin aynı zamanda organize eden bir fonksiyon ifade ettiğini görmekten büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum.
Kürsüye gelen son isim Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum oldu. Bakan Kurum, Yeşil Kalkınmanın lider ülkesi Türkiye hedefine değindi, şöyle devam etti.
Hakikaten bizim medeniyetimiz tabiatın bu noktada tabiat ahlakını yüzlerce yıldır bütün insanlık alemine örnek olmuş bir medeniyettir. Biz atalarımızdan, büyüklerimizden ağaç kesmeyi baş kesmekle tutan bir medeniyetin evlatlarıyız ve akarsudan bile abdest alırken suyun dışarı taşırmayan, çiçeklerle sohbet eden bir ecdadın torunlarıyız.
İklim değişikliğiyle sadece Türkiye'nin mücadele etmediğini vurgulayan Bakan Kurum, Konya'da yapılacak çalışmaların tüm dünyaya bir referans olacağına işaret etti.
İnsanlık olarak artık son dönemeçteyiz. Gidişatı değiştirebileceğimiz artık son 10 yılımız var. Dünyanın geleceğini kim kurtaracaktır? Aslında bu soruların cevabı çok açık ve nettir. Kim kirlettiyse o kurtaracak. Yani hepimiz, yani tüm insanlık kurtaracak. İnşallah bu salondaki tüm dostlarımızla birlikte yıllardır süregelen bu mücadelemize yepyeni boyutlar kazandıracağız.
Evet, şimdi sahneye